Bir denge sorusu arkadaşlar. Merdivenli sorulardan. Düşey duvarda sürtünme yokmuş. Sadece zeminde sürtünme varmış. Bu sorulara sürtünme kuvveti kısmından başlayacak olursak, yani bu soru özelinde kesinlikle sormuş. Bakın. Şimdi burada şunu düşünün. Bu F kuvveti var ya. Dolayısıyla burada bir tepki kuvveti oluşur. Bu F kuvveti olmasaydı da zaten bu merdiven düşmesin diye. Şimdi burada bir sağa doğru sürtünme kuvveti oluşur diyorduk. Hep bu sorulara öyle başlıyor. Ama bu F bu soruda bizim işimizi bozuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu F bu sefer buradaki tepki kuvvetini direkt dengeleyici kuvvet olmuş olabilir ve sürtünmeye ihtiyaç kalmayabilir. Yani bu soruda sürtünmenin yönü de belirsiz, varlığı da belirsiz arkadaşlar. O yüzden sürtünme kuvvetiyle ilgili hiçbir şey kesin değildir. Çünkü bu F dediğim gibi N'yi dengeleyecek olabilir. Peki merdivendeki işçi bir basamak daha yukarı çıkarsa ne değişir? Bakın ağırlığının yukarı taşıdım bakın. Şu noktaya göre torku büyür. Torku büyüdüğü zaman onu dengeleyecek tepki kuvvetinin büyüklüğü de artmış olur arkadaşlar. O yüzden burada sadece kesin olan yalnız üç olmuş olur.